Spor Toto ikinci Lig Kırmızı Grup'taki temsilcilerimiz Faturavizyon Kahramanmaraşspor deplasmanda oynadığı Hatayspor karşılaşmasında üç bir galip geldi. Hatay Atatürk Stadyumunda saat on üç otuzda başlayan karşılaşmada Faturavizyon Kahramanmaraşspor Hatayspor'u üç birlik skorla mağlup ederek şampiyonluk yolunda iddiasını devam ettiriyor. Faturavizyon Kahramanmaraşspor'un gollerini Taha Balcı ve Erten Kurt kaydetti. yirmi beşinci hafta itibariyle Kahramanmaraşspor liderlik koltuğuna oturdu. Şampiyonluğa adım adım ilerleyen Kahramanmaraşspor deplasmanda Hatayspor'u üç bir gibi net bir skorla yenerek şampiyonluk yolunda en büyük engeli aşarak ligin zirvesine oturdu. Bugün oynanan Hatayspor Kahramanmaraşspor maçına taraftarlar yoğun ilgi gösterdi. Bu sabah Kahramanmaraş Belediyesi önüne gelen Faturavizyon Kahramanmaraşspor taraftarları bugün Hatay'da deplasmanda oynanacak maç için otobüs tahsis eden Kahramanmaraş Belediye Başkanı Mustafa Poyraz'a teşekkür ettiler.
Başkan Poyraz Başkan.
Hatay'a hareket etmeden önce Kahramanmaraş Belediyesi önünde açıklamada bulunan Taraftarlar Derneği Başkanı, biz inanıyoruz ki belediye başkanımız sonuna kadar arkamızda olacaktır diyerek Belediye Başkanı Mustafa Poyraz'a teşekkür etti.
Öncelikle e, Sayın Belediye Başkanımıza sonsuz teşekkürler ediyoruz. Bizleri e, Kahramanmaraşspor'a sahip çıktığı için, işte Hatay deplasmanına taraftarımızın gitmesini sağladığı için ona çok teşekkürlerimizi ediyoruz. İşte Kahramanmaraşspor en güzel teşekkürü P T T birinci Ligi'ne ismini yazdırdığında başkanımız edecek. Biz inanıyoruz ki başkanımız sonuna kadar arkamızda. Belediye başkanımız var olduğu müddetçe bu takım P T T birinci Ligi'ne çıkacak. Biz buna inanıyoruz. Burada da arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum Poyraz Başkanıma. Poyraz Başkan'a çok teşekkürler.
Deplasman maçına gidecek taraftarlar ise galibiyetle dönmek istediklerini söylediler.
Vallahi inşallah güzel bir skorla galibiyet alıp geleceğiz.
Skor tahmininiz var mı?
üç bir diyorum.
üç bir.
İki Akdeniz derbisine gidiyoruz. Hatay da bizim kardeş takımımızdır. Ee, buradan iki takıma da başarılar diliyorum. Tabii ki gönlümüz Kahramanmaraşspor'dan yana iki sıfır alacağımızı düşünüyorum.
Gerekeni yapacak. Üç sıfır, üç sıfır galibiyle dönmek zorundayız.
Tamam.
İster istemez.
Peki, teşekkürler.
Allah nasip ederse canımız sağ olur inşallah geliyor.